Karaçaylı veya Balkarlı'yı veya ne bileyim bir Çeçen'i tipolojik olarak ayırabiliyor musun?
Ayırabilirim. Daha doğrusu nasıl ifade edelim? Fiziksel olarak biraz ayırt edilebilir ama daha çok tarz. Yani Doğu Kafkas halklarındaki o güreşçi diyelim tarz misal. Batıya gittikçe daha görünüm mesela normalleşir. Daha sakin bir tarza geçildiği. Mesela Çeçenler, Dağıstanlar daha hareketli ve daha agresif olabilirler. Ya ve belki de bunu kendi kendilerine imaj yaratıyorlar. Ya da mesela Çerkezlere bakacak olursak daha ağırbaşlı olmak, oturaklı olmak, dik olmak, biraz da böyle şeyden bakmak, ritüellere ve şeylere daha bağlı olmak vesaire konularında. Dolayısıyla oturması ve kalkmasından bile çok rahat anlaşılır. Yani bir Çeçen kendini zaten belli etmeyi seviyor. Yani Çeçen kimliğini göstermeyi seviyorlar. Biraz korkutmak istiyor, biraz pohpohlanmak istiyor. Çerkezlerde de böyle aslında. Çerkezler de kendilerini asil göstermek istiyor, zarif göstermek istiyor ya da yiğit, cesur göstermek istiyor. Evet, ayırt edilebilir. Belki günümüzde daha gittikçe zorlaşabilir. Hani tarzlar vesaire karışıyor. Ama kişi kendini belli etmek isterse o noktada anlaşılıyor.
Yaygın inanış bildiğim kadarıyla İslamiyet. Ama diğer dinlerde de bir oran verme imkanı olur mu? Mesela Hristiyanlık veya ne bileyim Yahudilik gibi.
Tabii. Şimdi tabii yine o algı. Kafkasya'da işte tırnak içinde Boğaz, Rus boğazı kesen Çeçenler vesaire gibi medya ağır bir 11 Eylül döneminden de geçtik. İslamcılar öne çıktı. Fakat Kafkasya'da Hristiyanlık ciddi manada yaygın. Osetler, örneğin Kuzey Kafkasya halklarına gelecek olursak Osetlerin neredeyse tamamı, Gürcüler, yine güneye inecek olursak, Ermeniler, orana verecek olursak da verebiliriz. Yani işte bütün Kafkasya'ya 25 milyon desek bu nüfusun tahmini %40'ının Hristiyan olması lazım. Bu da çok ciddi bir rakam aslında bakınca. Türkiye'de hatta bırakalım bölgenin Müslüman olarak görmesi. Mücahitlerimiz, Kafkas mücahitleri, bizim için savaşan insanlar vesaire gibi bir şey tam tersi yani o bölgede inanmayan insanlar da var. Hatta biraz böyle pagan şeyi de var, enteresandır. Mesela Abhazya'da evet insanlar dine inanır ama kültür de onlar için inanılmaz baskın bir şeydir. Ve Abhazlar kolay kolay radikalleşmezler. O kendi kültürlerine Bağımlı oldukları için ya da kendi tarzlarına inanıyorlar, özgüvenliler ve dolayısıyla böyle durumlarda yaygın. Yine Yahudiler de var. Kafkasya'nın birçok bölgesinde sinagog var. İşte Dağıstan'da mesela var. Zaman zaman Filistin-İsrail gerilimleri artınca hemen gözler bölgedeki sinagoglara çevriliyor. Saldırı oluyor ya da birileri kışkırtıyor, belki istihbarat bir şeyler yapıyor. Yine çok ilginç bir şey. İsrail'den sonra en büyük Yahudilerin yerleştiği yerel alan olarak da Azerbaycan'daki Dağıstan sınırına çok yakın Kızıl Kasaba'yı gösteriyoruz. Buradaki insanların birçoğu evet Bakü'ye gitti, Moskova'ya gitti ya da İsrail'e gitti. Ama bölgede Dağlı Yahudiler dediğimiz grup da vardı. Sayıları gittikçe azalmasına rağmen bu da gayet bölgenin özgün, orijinal durumlarından biri.
Peki Lazlar var mı Kafkasya'da?
Evet, Lazlar var. Lazlar Kafkas halkı aslında. Yani Laz entelektüellere, Laz halkının kanaat önderlerine sorduğumuz zaman Lazlar var. Abhazya'da da var, Gürcistan'da da var, Türkiye'de de varlar. 3'e 4'e bölünmüş durumdalar. Aslında literatürde Lazlar Kafkas halkı olarak biliniyor. Türkiye'de biraz işte
Karadeniz'de yetişen. <laughs>
Karadeniz'deki herkese Laz deniyor fakat işte fıkralar vesaire ama Lazların birçoğu da Kafkasya'ya dağılmış durumda. Megreller evet Lazlar ile yakın akraba bir topluluktur. Ne yazık ki Abhazya'daki savaşta çok mağdur oldular. Bir tarafta Abhazlar, bir tarafta Gürcüler vardı. Bunlar aslında iç içe geçmiş halklar, akraba topluluklar, Lazlar, Abhazlar, hatta Ermeniler, Gürcüler. Abhazya'da Megreller vardı fakat savaştan sonra Gürcü statüsünde gibi oldular. Bölgeden kaçtılar. Bazıları geri döndü fakat Gürcistan'da da bir tutunamadılar. Yani Megreller aslında özetle mağdur bir halk diyebiliriz. Yani ne Gürcülerin sahiplendiği ne Abhazların sahiplendiği ortada kalmış bir halk diyebiliriz Megrellerle ilgili özetle.
Stalin ve Kafkaslar desem ne dersin?
Evet, aslında Stalin'in kendisi Kafkasyalı, yani Gürcistanlı biri. Hatta Bolşeviklerin de ilk önce Kafkasya'yı, Gürcistan'ı yöneten ekibinden diyelim. Ama İkinci Dünya Savaşı herkesin bildiği konu. Büyük toplu sürgünler diyelim. Yani bir halkın komple yaşlı, genç ayırt etmeksizin cezalandırılması dönemi yaşandı. Almanlarla ittifak ettikleri bahanesiyle 1943 ve 44'lü yıllarda Karaçaylılar, Malkarlılar, Çeçenler, İnguşlar, Ahıska Türkleri, Kırım Tatarları, Ukraynalılar, yani Müslüman olsun ya da olmasın farklı birçok halk komple, yani ayırt etmeksizin Sovyet ordusunda Almanlara karşı savaşmış olsa bile evet yani cezalandırıldılar tabiri caizse. Evet, bu halklar Sovyetler Birliği'ne karşı isyan etmiş olabilirler ama bu doğrudan Nazi oldukları anlamına gelmez. Almanlarla ittifak yaptıkları anlamına da gelmez. Sovyetler Birliği yönetimini kabul etmeyen gruplar vardı. Abrek hareketleri vardı. Bunlar tabii Almanlar Kafkasya'ya girdiği zaman kendi yönetimlerini oluşturmaya çalıştılar. Stalin, Sovyetler bunu unutmadı. Özellikle Kazakistan'a ve Kırgızistan'a sürüldüler. Ülke isimlerinden bile isimleri silindi. Bölgeye farklı halklar yerleştirildi. Kaynaklarda, kitaplardan bile bu sürgün edilen halkların isimleri silindi. Stalin öldükten sonra yerine başka Sovyet kliği gelince 1957'de geri dönmelerine izin verildi. Hatta çok enteresandır. Çeçen direniş önderlerinin, işte kimdir bunlar? Dudayevler, Masadovlar, Yandarbiyevler, yani böyle ilk dönem 90'lı yıllardaki Çeçen liderlerinin birçoğu da sürgünde doğdu. Kazakistan'da vesaire. Dolayısıyla bunun etkileri hala devam ediyor. Sürgün anmaları yapılıyor. Bu sürgün anmalarında gerçekten halk kendi kimliğini, yaşadığı acıları tekrar bir hatırlayıp kenetleniyor. 43-44 olayları Kafkasya açısından çok çok önemli. Stalin burada biraz Gürcülerin lehine aslında hamleler yapıyor. Kafkas halklarını sürgün ettirdikten sonra da hemen bölgeye komşu halkları yerleştiriyor. Fakat Stalin öldükten sonra 57'de bu halklar geri dönüyor. Fakat bu halkların suçsuz olduğu 1989'a kadar da doğru düzgün kabul de edilmiyor. Bu da enteresan bir vaka. Ve bu halklar her zaman kamuda çalışma noktasında ya da sistem içerisinde tutunma konusunda her zaman mimlenmiş halde suçlu gibi kodlanıyorlar Sovyetler Birliği içerisinde ve içlerinden başarılı hayata tutunan, kendi mesleğini yapan insan sayısı da buna göre tabii haliyle Ruslarla kıyaslarsak örneğin daha az oluyor diyebiliriz rahatlıkla. Ve Sovyetler Birliği dağıldığı zaman da işte bütün bu Kafkasya'da kaosun çıkmasının altında da bunlar yatıyor. Yani mesleksiz insanlar, işsiz erkekler.
Şimdiki sorunların aslında kaynağı.
Kesinlikle, yani Stalin'in oradaki halklarla oynaması tabiri caizse, o oluşturduğu sınırlar karıştırıyor, barıştırıyor, Türkçe tabirlerle sürgün ettiriyor. Yani inanılmaz ya. O İkinci Dünya Savaşı'nın atmosferinde tabii bu dünyanın duymadığı şeylerdi. Sovyetler Birliği zaten kapalı sistem. Bir anda Sovyetler Birliği'nde 20 milyon insan öldü yani. Dolayısıyla 20 milyonun öldüğü yerde 500 binlik bir halkın komple Orta Asya'ya trenlerle götürülmesi, trenlerde yaşanan o acılar, Kafkas tarzıyla insanların adeta yani tuvaletini bile yapamamaları ve en temel ihtiyaçları noktasında hiçbir hareket edememeleri vesaire, inanılmaz zulümler, Yolda insanların ölmesi, bu hikayeler şeyde var, internette var, araştırılırsa zaten bilinen şeyler.
Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nda da bu Kafkas Müslüman Lejyonu diye bir muhabbet varmış herhalde. Nasıl oluyor bu?
Doğru.
Almanların kullandığı bir lejyon.
Evet, şöyle ki Almanya o kadar çok Sovyet askeri esir alıyor ki artık bu esir askerlerin ne yapılacağı noktasında farklı alternatifler değerlendirilmeye başlıyor. Bunlardan en önemlilerinden bir tanesi de bu halklardan lejyonlar kurup Sovyetlere karşı savaştırmak oluyor. Sadece Kafkasya'daki halkların değil, işte Ukraynalıların ya da Beyaz Rusların da bu şekilde lejyonları kuruluyor. Bu lejyonlar tabii kendi topraklarındaki durumdan bilgi sahibi oldukları için tabii ki de etkili de oluyorlar. Yani Kafkasya'ya düzenlenen özel operasyonlar oluyor. İşte Şamil operasyonu vesaire gibi bölgeye sızma girişimleri. Dolayısıyla bu noktada etkili oluyor. Fakat Almanya'nın genel olarak geri çekilmesi sürecinde tabii ki de bu lejyonlar da haliyle dağılıyor. Bu lejyondaki insanlarla birlikte Avrupa'ya, Almanya'ya çekilen Kafkasyalılar oluyor. Bu insanların bir kısmı 5-6 sene kadar Avrupa şehirlerinde yaşıyorlar. Hatta 1950 ile 60 arası bir kısmı da Türkiye'ye geliyor. Türkiye'ye yerleşiyor. Direkt lejyonda aktif olup o ayrı bir şey. Olanları da var, olmayanları da var. Böyle bir mülteci geliyor Türkiye'ye ve aslında çok enteresandır. Türkiye'deki Kafkas Sivil Toplum Kuruluşlarının ilk fitilini de bu insanlar ateşliyor. Çünkü o dönem, yani 1950'lerde hala Anadolu'daki Kafkasyalılar, Çerkezler köylerinde, yani şehirlerde bir nüfus yok. Ama bu insanlar hem Sovyet sistemini biliyor hem Avrupa'yı görmüş. Dolayısıyla Türkiye'ye geldikleri zaman harekete geçiyorlar ve ilk İstanbul'da, Ankara'da sivil toplum kuruluşlarını kuruyorlar. Dans kurslarını, müzik kurslarını açıyorlar.
Kültür devam ettiriyorlar aslında. Hem kültürünü koruyorlar.
Kültürü devam ettiriyor ve yine çok enteresan, 1960'lı yıllardan itibaren bu mültecilere Amerika kapısını açıyor. Yine bu mültecilerin önemli bir kısmı bu sefer New Jersey bölgesine gidiyorlar. Bir kısmı da burada kalıyor ama.
Özellikle Amerika deyince yani hani o göçenlerle Ahıska lobisinin Amerika'da kuvvetli olduğunu biliyorum. Bu oradan mı doğmuş olan bir şey?
Evet, şu Ahıska Türkleri gerçekten Kafkasya'nın en özgün, en orijinal halklarından biri. Nereden, niye bunun sebebi nedir? Ahıska Türkleri dediğimiz gibi 1957 yılında ana vatanlarına dönmelerine izin verilmeyen bir halk. Aslında daha dağınık kalıyorlar. Daha parçalı. Kafkasya'nın birçok cumhuriyetinde Ahıska Türk'ü var. Fakat bu dağınık olma hali Ahıska Türklerinin güçlü bir diaspora kurmalarına sebep oluyor. Ve baktığımızda gerçekten şu anda Amerika'da olsun, Türkiye'de olsun hakikaten Ahıska Türklerinin çok aktif olduğunu görüyoruz. İş adamları, sivil toplum, devletle kurdukları kontaklar, yani Ahıska Türkleri kesinlikle mevcut Kafkas halklarından bu bakımdan ayrılıyor ve mağduriyet olarak da Gürcistan'a hala Sistematik olarak dönüşlerine izin verilmiyor. Dolayısıyla da Ahıska Türklerin birçoğu Türkiye'ye yerleşiyorlar. Türkiye vatandaşlığı almaları serbest. Hatta Orta Asya ülkesinden ya da Rusya'dan dahi gelse Ahıska Türklerinin böyle bir hakkı var. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olma gibi bir hakkına sahipler. Örneğin Kuzey Kafkasya halklarında bu yok. Evet, vatandaşlık alanlar var çeşitli yöntemlerle ama resmiyette Kafkas halkları arasında bir tek Ahıska Türklerinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak var. Bir de tabii Kafkasya'da değil ama Doğu Türkistanlılar yine buna farklı bir örnek. Kırım Tatarları da alabiliyor. Bu üç halk Türkiye Cumhuriyeti olabilen, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olabilen halklar.
Ulus devleti olmayan aklıma iki tane millet geliyor. Biri Kürtler, biri de Kafkaslar diyebilir miyim?
Evet, şöyle ki tabii Kürt tarihi çok uzmanlığıma girmiyor. Onların da Irak'ta, İran'da vesaire bir süreçleri var, isyanları, bağımsızlık hareketleri. Fakat Kafkasya'ya gelecek olursak, evet devletsiz gibi görünmelerine rağmen aslında örnekler var. Hem tarihten hem günümüzden. Güney Kafkasya'da zaten biliyorsunuz Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan var. Bunlar aslında modern ulus devletler. Evet, Sovyetler Birliği sonrası ortaya çıktılar. Belki küçük, zayıf, emperyal vizyona sahip değiller ama en nihayetinde kendi dilleri, alfabeleri ve kültürleri olan devletler. İşte Gürcü alfabesi gerçekten kendine has, Ermeni alfabesi aynı şekilde. Kuzey Kafkasya'da biraz iş karışıyor işin esası. Buradaki çabalara biraz değinmek lazım. İmam Şamil'in dönemindeki yapının da aslında devlet olduğu söylemi var. Bu da güçlü bir söylem diyebiliriz. Yine o dönem Çerkez Meclisi olarak günümüzde bilinen Özgürlük Meclisi'nin de yine böyle bir çaba olduğu 1861'de ilan ediliyor. İmam dönemini de 1820 ve 1860 dönemi olarak söyleyebiliriz. Daha modern dönemde 1918'de ilan edilen Birleşik Kafkasya Dağlıları Cumhuriyeti aslında bir modern ulus devlet çabasıdır. 90'lardan sonra Kuzey Kafkasya'da da Çeçen İçkerya Cumhuriyeti aslında bağımsız ulus devlet diyebileceğimiz bir devletti. Bu Rusya tarafından da tanındı. Hatta kendi pasaportunu ve parasını basacak kadar ileriye gitti Çeçenya. 1997'de Rusya tanıdı. Ancak tabii Putin dönemiyle bu ortadan baskı yoluyla kaldırıldı. Yine Abhazya'da de facto bağımsız bir ulus devletten söz edebiliriz. Abhazya'yı günümüzde dünyada tanıyan çok az devlet var. Rusya bunlardan biri. Rusya tanıyor. Kendi gündemi çerçevesinde tanıyor. Gürcistan içerisinde görünüyor Abhazya şu anda çoğu devlet tarafından ama Abhazya içerisinde bir Gürcü askeri birliği yok. Yani 90'lı yıllardan itibaren Abhazların aslında kendi devletlerini kurduğunu söyleyebiliriz. Türkiye belki Kıbrıs'a benzer bir modelle, hatta orayla yavaş yavaş ilişkiler de geliştiriyor olabilir. Yine Güney Osetya çok küçük, nüfusu az ama o da bayrağı olan, kendi devlet kurumları olan <clears throat> bir yapı olarak söyleyebiliriz. Ama geri kalan bölgelerde 90'lı yıllarda ilan edilen devletler var. Örneğin Karaçay Devleti, Balkar Devleti. Fakat çok kısa ömürlü, yani Rusya anında buralarda tekrardan kontrolü ele geçiriyorlar. Dolayısıyla aslında Kuzey Kafkasya'nın da bir modern ulus devlet ya da devlet hikayesinin olduğunu, ancak Rusya'nın bu bölgelerde kontrolü kaybetmek istememesinden dolayı bunların çoğunu baskı ve zor yöntemlerle ortadan kaldırdığını söyleyebiliriz.
Peki son sorum, Kafkasya'dan çıkan dünyanın en ünlü kişisi desem veya kişileri ne dersin?
Günümüz internet kuşağı ya da sosyal medya ile içli dışlı olan insanlar, evet, bu iki Dağıstanlı karakteri biliyor ve bu Kafkasya'ya da tabii Kafkasya hanesine de yazılıyor ama daha geçmişten gelecek olursak İmam Şamil önemli bir figür. Daha bölgeyle ilgilenen insanların bildiği bir figür ama ne bileyim Marx'ın vesaire ya da çok önemli o dönem Avrupa'daki entelektüellerin vesaire takip ettiği bir direniş, savaş sürecinin yöneticisiydi İmam Şamil diyebiliriz. 90'lı yıllarda tabii Çeçen direniş önderleri. Yine çok Türkiye'de bilinmez ama Kafkasya'dan son dönemde çıkan sinema yönetmenleri var. Özellikle Kabardey-Balkar bölgesinden. İsimlerini şu anda tek tek sayamayacağım. Fakat Amerika'da da iş yapan enteresan insanlar var. Fakat bazılarının kimliği de çok bilinmiyor. Resul Hamzatov belki Sovyet coğrafyasında bilinen bir isimdi. Böyle çok geniş yelpazede isimler var.
Hollywood demişken hemen son noktayı da koymuş olayım. Harry Potter izleyenler bilirler. Bu Dünya Kupası'nın yapılacağı Quidditch maç organizasyonunda bir de Kafkaslardan gelen böyle bir karakter var orada. Bunu merak edenler baksınlar. Yanlış hatırlamıyorsam ya 3. sinema filminde ya 4.sündeydi. Bu da dikkat çeken, orada da kalpağıyla gelmişti böyle. Öyle bir arkadaşımızdı. Dedikten sonra Yusuf, çok teşekkür ederim bizleri kırmayıp programımıza geldiğin için.
Ben teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiniz.